Karaciğer detoksu iyi yapılırsa cilt rahatsızlıklarınızın da düzelebileceğini biliyor musunuz? Karaciğerin görevlerinden bir tanesi vücutta hastalık yapıcı kirleticileri zararsız hale dönüştürüp vücuttan uzaklaştırmaktır. Buna karaciğer detoksu denir. Vücutta bazen aşırı toksin yüklenmesinden dolayı karaciğer görevini yerine getiremez. Bu zararlı maddeleri de vücuttan uzaklaştırması gerekir. Bu zararlı maddeleri vücuttan uzaklaştırmak için ter yolunu deriye yönlendirir. Cilt ve deri rahatsızlıkları oluşmaya başlar. Egzama, sedef, sivilceler, akneler, belli belirsiz lekeler. Peki çözüm nedir? Üçlü çözüm paketi kullanılabilir. Üçlü çözüm paketi ile vücut alkali hale gelir. Vücutta birikmiş ve fazla sayıda bulunan bu zararlı maddeleri uzaklaştırır. Hasarlı olan bölgelerinin onarılması için vücuda yardımcı olur. Böylelikle vücut kendini iyileştirmeye, onarmaya ve tedavi etmeye bir ortam bulmuş olur. Üçlü çözüm paketi ile ilgili detaylı link için yorumlara evet yazmanız yeterlidir. Sorularınız için benimle iletişime geçebilirsiniz.